Merhaba, bugün sadece 3-4 dakikanızı alarak dijital amnezi ve Google etkisi hakkında birazcık sizinle konuşacağız. Amnezinin ne demek olduğunu biliyoruz, bir hafıza kaybı olarak yorumlayabiliriz. Dijital amnezi dediğimizde ise bu hayatımıza çok fazla giren teknoloji sebebiyle, sayesinde ya da yüzünden artık ne dersiniz deyin, bazı bilgileri eskisi kadar hatırlayamama durumuna dijital amnezi adı veriliyor. Peki Google etkisini? Bildiğiniz gibi bizim beynimiz kısa yollardan çalışma prensibine daha çok inanıyor. O yüzden bilginin kendisine değil de bilgiyi nereden bulacağını hatırlamayı daha çok tercih eden bir yapıya sahip. Peki bu durum uzun vadede neye sebep olabiliyor? Bizim zaten yaş almamızla beraber 30 yaşından itibaren özellikle bilgi işleme hızımız yavaşlar. Google etkisi ve dijital amnezi de tam bu noktada bizim karşımıza çıkan ve bir saniye burada bir şey var, benim bu noktada bazı şeyleri değiştirmem gerekiyor dememiz gereken andır. Eskisi gibi annenizin telefonunu çok hızlı aklınızdan söyleyemiyor olabilirsiniz. Her zaman gittiğiniz yere giderken navigasyonu açmanız gerekiyor olabilir. Ya da çok rahat yaptığınız bir matematik işlemindeki formüller için yeniden bir yere bakmanız gerekebiliyor. Halbuki bizim meselemiz o beynimizdeki sinaptik bağlantıların daha çok artmasını sağlamak ki daha çok konuyu, bilgiyi zihnimizde tutabilmeyi öğrenebilmek. Şunu dediğinizi duyar gibiyim ama hocam ben zaten çok fazla bulmaca çözüyorum, sudoku ile ilgileniyorum, saatimi bazen sola bazen sağa takıyorum, beynimi şaşırtıyorum diye. Evet, olabilir. Fakat benim Google etkisinden ve dijital amneziden kurtulabilmem adına sadece bunları yapmak yeterli değil. Sadece 4 maddede nelere dikkat edebileceğimize gelin hep beraber üstünden geçelim. İlki yavaşlamak. Covid-19 salgını sayesinde biraz yavaşlamayı öğrenmiştik ama yine hayata eski hızıyla devam ediyoruz galiba. Aynı anda birden çok iş yapmayı çok beğeniyoruz. Mesela siz bu videoyu izlerken bir yandan da televizyonunuz açıksa ya da arkadaşınızla sohbet ediyorsunuz. Aynı anda her işi yaptığınızı düşünüyor olabilirsiniz ama hayır. Beyin sadece tek bir noktaya tam anlamıyla odaklanabiliyor. Bununla ilgili yapılmış birçok bilimsel araştırma mevcut. O yüzden yavaşlayabilmek, durabilmek, o etrafımızdaki halkaların çok da fazla etkisi altına girmemek çok önemli. Bir diğer nokta yeteri kadar uyumak. Unutmayın, uyku bizim bedensel sağlığımız için değil, beynimiz için gereklidir. Yani ben bir yere uzandığım zaman da bedenimi dinlendirebilirim ama uyumadığım müddetçe beynimi dinlendirebilmem mümkün değil. Bazen yeterli yetersiz uyuyoruz, evet kabul. Fakat 5 saatten az ya da 10 saatten çok uyuma düzenimiz varsa burada bir sıkıntı var demektir. Yeteri kadar uyuyamazsak öğrendiğimiz bilgileri zihnimizde uzun süreli tutabilmemiz ya da o bilgiyi geriye çağırma kapasitemiz de hayli yaralanmış demektir.
Hareket etmek, artık her yerde yürüyen raylar, yürüyen merdivenler, asansörler var. Bazen birine giderken bile bak asansörün çalışmıyorsa gelmem diyoruz. Ama hareket edebilmemiz gerekiyor. Çünkü bizim genlerimize göre biz sabit duran canlılar değildik. Ya mağara içinde sürekli hareket etmesi gereken ya da avcılık toplayıcılık yapması gereken kişilerdik. O nedenle hareket edebilmem benim unutkanlığımın karşısına da koyabileceğim en büyük savunma mekanizmalarından biri. Sonuncusu ise yemeden önce düşünmek. Belleğinize iyi gelecek vitaminler, mineral mucizesi, reklamlardan her yerden bilgi bombardımanına tutuyoruz. Bunları gerçekten o şekilde almak doğru mu? Önemli mi? Kısa vadede zihnimde yarattığı patlayıcı etki uzun vadede belki çok daha fazla zararlı etkilere yol açabilir. Bunları da düşünebilmek çok önemli. Bu kısacık zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ederim. Unutmayın, bir şeyleri hatırlamak daha önemli. Onu hatırlamamız gereken yeri hatırlamaktansa. Yani son söz olarak bu kalsın zihninizde. Bilginin nerede olduğunu hatırlamaktansa bilginin kendisini hatırlayabilmemiz çok daha önemli. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.